Arıyoruz, açmıyor abi.
Evet, açmıyor. Senin numaranı biliyor orada. Haberi olduğunu. Bunlarda öyle bir program var ki. Bunlar bir program indirmiş. Burada her kişi kimin ne olduğunu ve ona göre cevap veriyorlar bunlar.
Hı hı. İstemiştin abi.
Evet, evet, bu aracı.
Hmm. Ne kadar kiralamak istediniz? Kaç günlüğüne?
7 gün.
7 gün.
Evet.
Hmm. Araç bu.
Evet. Araç kiralamak istedim. Google'a girdim. Munkar diye bir şirket vardı. O şirketi aradım. Yeriniz nerede dedim. Havalimanında dedi. Hatay Havalimanı'nda. Ben dedim 7 günlük araç kiralamak istiyorum. Tamam dediler. 7 günlük 4250 TL dediler. 3000'de kapora deyince ben hemen 8250 TL attım. Daha sonra işte beni biri aradı. Biz dedi kasko yapacağız. Kasko bedeli var dedi. Ne alaka dedim. Kasko bedeli var dedi.
Ne kadar verdiniz?
Orada da kartı verdim. Karttan işte 8400 TL çekmeye çalışmışlar ve çektiler onu.
Ne kadar toplam kaybınız var şu an?
17.000 TL.
Kaybınız var.
Evet. Bunu ben zarar gördüm. Bu videoyu çekmemin sebebi, bu haber yapmamın sebebi bazı insanların bu şekilde düşmemesini istiyorum. Ben mağdur oldum. Başka insanlar da mağdur olmasın. Bu suçluların adalete teslim olmasını istiyorum.
Araçta hiç belirleyici bir özellik var mıydı? Plakası var mıydı?
Sonradan fark ettik işte. Parayı attıktan sonra baktık plaka yoktu araçta. Araçta plaka olmadığı için dolandırdığımızı anladık o anda. Dolandırıcıların taktiği plakaları olmadığından dolayı bu şekilde dolandırıyorlar insanları.
Peki aradığınızda ulaşabildiniz mi daha sonra?
Başka numaralardan ulaşıyoruz, cevap veriyorlar. İstedikleri kişilere telefonu açıyorlar. Kendilerinde telefonların kime ait olduğunu çıkartıyorlar orada. Ve o şekilde de cevap veriyorlar yani.
Biz aradığımızda da açmadılar. Siz yanımızdaydınız.
Evet, evet, haberci olduğumuzdan dolayı cevap vermediler bu yüzden. Ellerinde bir uygulama var. İnsanları o şekilde zaten düşürüyorlar.
Araç bu.
Evet.
Hmm. Herhangi bir plaka da yok.
Yok, evet, evet.
Dolandırıcılık.
Sonradan fark ettik biz bunu.
Vatandaşların buna dikkat etmesi gerekiyor.
Evet, şimdi bakınca ben yani buna inandım.
Plaka yok abi.
Nasıl düştüm bilmiyorum. O anki telaşımla.
Hmm. Hmm.
Evet.
Plakası yok.
Evet, yoktur plakası.
Ya dolandırıcılık için galiba.
Evet, evet, dolandırıldık.
Yani
Sonradan yani plakanın olmadığını sonradan fark ettik ve dolandırdığımızı.